Hürrem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü ve etkili kadınlarından biridir. Asıl adı Alexandra veya Anastasia Lisowska olan Hürrem Sultan, on altıncı yüzyılda Osmanlı Sarayı'na cariye olarak getirilmiş ve Kanuni Sultan Süleyman'ın gözdesi olmuştur. Zamanla Kanuni'nin eşi olmuş ve ona beş çocuk doğurmuştur. Hürrem Sultan'ın tarihi önemi sadece padişahın eşi olmasıyla sınırlı değildir. O, Osmanlı Sarayı'nda ve devlet yönetiminde büyük bir etki sahibi olmuştur. Hürrem Sultan, zekası ve siyasi becerileriyle padişah üzerine büyük bir nüfuz elde etmiş, birçok önemli kararda etkili olmuştur. Birçok tarihçi, Hürrem Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman üzerindeki etkisiyle devlet işlerinde aktif rol aldığını belirtir. Özellikle rakip vezirlerin ve saray içindeki düşmanlarının görevden alınması ve yerine kendi destekçilerinin getirilmesinde etkili olmuştur. Bu sayede Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetiminde önemli bir figür haline gelmiştir. Hürrem Sultan'ın en önemli başarılarından biri hayırsever faaliyetleridir. İstanbul'da ve diğer Osmanlı şehirlerinde birçok cami, medrese, hamam ve hastane yaptırmıştır. Süleymaniye Külliyesi içinde yer alan Haseki Hürrem Sultan Hamamı ve Haseki Külliyesi, onun hayırseverliğinin en bilinen örneklerindendir. Ayrıca Hürrem Sultan, Osmanlı tarihinde padişahın nikahlı eşi olan ilk kadın olarak da bilinir. Bu durum onun saraydaki statüsünü ve etkisini daha da pekiştirmiştir. Sonuç olarak Hürrem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece güçlü bir kadını değil, aynı zamanda siyasi ve sosyal alanda büyük etkiler bırakan önemli bir figürüdür. Onun zekası, kararlılığı ve hayırseverliği Osmanlı tarihinin önemli bir bölümünü şekillendirmiştir.